Sağlık Bakanlığı'nın 1,5 ay önce kamuoyuna ilettiği aile hekimlerine 3000 lira, aile sağlığı çalışanlarına 1500 lira aşı ek ödemesi bir palavra olarak ortaya çıktı. Bunun nedeni ise aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarına verilecek ek ödemenin 8 ayrı şarta bağlanmış olmasından kaynaklı. Şu anda bugün aile hekimlerinin, aile sağlığı çalışanlarına yatan paraları incelediğimizde sadece Türkiye'de %5'ine ancak bu paraların yattığını görüyoruz. Geri kalan %50'sine hiçbir paranın yatmadığını görüyoruz. %30'una da 425 lira, 600 lira, 500 lira, 200 lira gibi bahşiş gibi paraların yattığını görüyoruz. Aile Hekimleri Federasyonu olarak Sağlık Bakanlığı'nın kamuoyunu yanıltıcı bu algılarını artık kamuoyuna havale ediyoruz ve bu rencide edici davranışları kabul etmiyoruz. Aile Hekimleri Federasyonu olarak yaklaşık 18 aydır canını dişine takmış, aşıları 60 milyonunu yapmış, can havliyle çalışan ve bu sebepten dolayı şehitler veren aile hekimlerinin, aile sağlığı çalışanlarına bu yapılanı asla kabul etmeyeceğiz. Aile Hekimleri Federasyonu Sağlık Bakanlığı'na çağrımız, yaptığınız bu algıyı bir an önce düzeltip özür dilemeniz gerekiyor aile hekimlerinden ve aile sağlığı çalışanlarından. Hem insanların 3000 lira, 1500 lira aldıklarını tüm kamuoyuna bildiriyorsunuz. Hem 8 tane şart getiriyorsunuz, hem de bu şekilde bir paranın yatmadığını görüyoruz. Aile Hekimleri Federasyonu olarak biz canımızı dişimize takarak çalıştığımızı biliyoruz. Ama Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bu algılardan bıktık. Sağlık Bakanlığı aile hekimliği ile ilgili kamuoyunu sürekli yanıltıyor. Bu yanıltıcı haberlerden en önemlisi aile hekimlerinin ek ödeme aldığı noktasında. Aile hekimleri 18 ay boyunca sadece 6 ay şartlı ek ödeme almıştır. Ve bu şartlı ek ödemeyi sadece aile hekimlerinin içerisinde %20'si, son ek ödemeyi de %5'i alabilmiştir. Aile Hekimleri Federasyonu olarak aile hekimlerinin haklarını sonuna kadar takip edeceğiz ve bu şekilde algıları ortadan kaldırılması için mücadelemize devam edeceğiz.